Dünyamızı kirletiyoruz. Ülke olarak her yıl milyonlarca ton ambalaj atığı üretiyoruz. Oysaki ambalaj atıklarının tamamının geri dönüştürülmesi mümkün. Bunu yapmak çok kolay. Evlerimizde, iş yerlerimizde ve kamusal alanlarda ortaya çıkan cam ambalaj atıklarını ayrı olarak biriktirip, sonrasında en yakın cam ambalaj atığı kumbarasına atarak geri dönüşüm sürecini başlatabiliriz. Geri dönüşüm kutularına attığımız ambalaj atıkları belediyeler veya belediye ile sözleşmeli lisanslı firmalar tarafından toplanır. Cam kırıklarından cam ambalaj üretilirken atık cam şişe ve kavanozlar kullanılır. Diğer cam çeşitleri geri dönüştürülebilir olmalarına rağmen kimyasal yapıları farklı olması nedeniyle bu işleme dahil edilmez. Diğer cam çeşitleri ayrı olarak geri dönüşüme tabi tutulur. Toplanan cam ambalaj atıkları kaba bir ayrımdan sonra kırma işlemine tabi tutulur. Daha sonra içerisinde bulunabilecek yabancı maddelerden ayrılması amacıyla detaylı ayıklama süreçleri başlar. Yabancı maddelerden ayrılan cam kırıkları temizlenir ve ardından renklerine göre ayrılır. Renksiz, yeşil ve kahverengi olarak üç ayrı gruba ayrılan cam ambalaj atıkları fırınlanmaya hazır cam kırığı haline gelir. Cam ambalaj üreten fabrikalara gönderilen cam kırıkları tekrardan üretime girer. Bu aşamada silisli kum, soda ve cam kırığı parçaları karıştırılır. Bu karışım yüksek dereceli fırınlarda eriyik hale getirilir. Eriyik haldeki cam, istenilen ambalaja göre uygun kalıplara dökülüp şekil kazandırılarak yeniden cam ambalajlara dönüştürülür. Geri dönüştürülen her cam ambalaj atığı, doğal kaynakları korur, enerji tasarrufu sağlar, hava ve su kirliliğini azaltır, ekonomiye katkı sağlar. Gelecek kuşaklara kullanabilecekleri kaynaklar bırakarak daha temiz bir dünyada yaşamalarını sağlayabiliriz. Yemyeşil bir gelecek bizim elimizde.